Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ankara'da e, Doktor Üstün Ezer tarafından kuruldu.
D R T ekranlarında yayınlanan Cansu Karacık Yazıcı tarafından hazırlanıp sunulan Güne Bakış'ın konuğu İzmir LÖSEV Halkla İlişkiler Sorumlusu Yeşim Çimen Üstüner'di. Üstüner vatandaşı uyardı, dolandırıcılara karşı dikkatli olalım dedi.
Bizler LÖSEV olarak kesinlikle kapı kapı dolaşarak, yolda herhangi bir şeyi satarak bağış toplamıyoruz. Böyle bir şey söz konusu değil. Bizler her saha çalışmamızda, her seminerimizde bunu mutlaka dile getiriyoruz. Maalesef ki çok suistimale açık bir konu. E, hak veriyorum, insanlar çocuk deyince, kanser deyince daha da hassaslaşıyor ama özellikle belirtmek isterim ki LÖSEV kapı kapı dolaşarak ya da herhangi bir bülten, dergi, bir materyal satarak bağış toplamıyor. Bizlerin bağış, doğru bağış kanal yolları var. Nedir? Yine lösev nokta org nokta tr sayfasına giriş yaparak bağışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Herkese uygun bir bağış yöntemi var. Akabinde bütün banka şubelerinden LÖSEV adını vererek bağışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yine şehirlerimizde bulunan ofislerimize gelerek makbuz karşılığında bağışınızı yapabilirsiniz. En doğru yöntemler, en doğru kanallar bu şekilde. Onun dışında belli noktalarda ev şeklindeki LÖSEV kumbaralarımız var. Ee, yine dediğim gibi hani bilinen yerlerde konumlandırmış olduğumuz kumbaralarımız. Buralardan da yapabilirsiniz. Ama onun dışında işte kurulan standlarımız var. Yine belirli noktalarda, şehirlerde. Ee, bu şekilde bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ama onun dışında hiçbir şekilde LÖSEV olarak, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı olarak bizler e, hiçbir şekilde ne bültenlerimizi, ne afişlerimizi ya da diğer herhangi bir materyalimizi satarak ya da kapı kapı dolaşarak e, kesinlikle bağış toplamıyoruz.
Bir de saçım.